Evet sevgili arkadaşlar, poğaça yapacağız. Çok heyecanlıyız. <laughs>
Çok yapacağız.
Yapacağız. Ben ne yapacağım?
Heh.
Hamuru yoğuracağım.
Sen.
Yoğurabilirim.
Yoğur. Tamam.
Bu niye? Bunu ne yapacağız?
Viski. <laughs>
Bir viski bardağı alınır, viski konur.
Bir viski bardağı alınır, viski konur.
<laughs> Markayı göstermeyelim. Teşekkürler.
He.
Çünkü bizim konumuz bugün poğaça. Ev poğaçası. İkisini de mi koyuyorum?
Evet.
Tamam.
Bu şeysiz. Nedir o? Maya. Kır.
Tek elimle kırarmışım. Ki böyle bir yeteneğim yok. Komple sarısını ve beyazını.
Bunu bunun içine koyacağız.
İçinden siyah bir şey düştü. Emre Şef'in özenle hazırladığı ev yapımı yoğurt. Üf be. Bu adam daha benim için ne yapsın?
Seni birkaç kaşık da üstüne koy. İçine. Ver bakayım.
Ne kadar tereyağı?
Onun hepsi.
Hepsi mi?
Hepsi. 225 gram. Elle yoğuracaksın ya.
Ne yapıyoruz? Hocam.
Dereotu.
Şimdi mi?
Şimdik.
Unu karıştırıyoruz. Ben öyle biliyorum.
Tam. Öbür yumurtanın beyazını da koyacağım buraya.
He, bunu en son üstüne süreceğiz dedim. Evet dedim.
Sarısını sarısını.
Beyazını mı koyayım? Sarıyı nereye ayıracağım?
Evet. Şurayı aç.
He, bana bunlar...
Koy.
Ne kadar?
Ben sana söyleyeceğim. Biraz sen şunu şey yap.
Aa, şeker mi konuyor?
Bir kaşık şeker diyor.
Bilmiyorum.
Elimle ittirmiyor. Değil mi? Şimdi yoğuracaksın onu.
Elimle yapamam.
Neyle yapacaksın?
Çatalla biraz yapayım. Sonra elimle unu koyunca. Ben tereyağını öyle elime nasıl süreceğim? Çatalla essem.
Çatalla o tereyağını ezemezsin.
Deneyeyim mi?
Dene.
Normal yani tabii ezememem de. Bu yağ benim elimden çıkmaz biliyorum. Vallahi o zaman en son benim elime sağlık diyeceksin ha. Çünkü ben yapıyorum.
Tabii ki.
En usta iş.
Sen istedin yapmayı.
En usta iş bende.
Devam et. Zeytinyağlarından bir tanesidir Türkiye'deki.
Bu da memecik zaten. Bize iki cins zeytin var. Bir domat, bir memecik. Bunlar memecik. Domat birazcık daha sarımsı oluyor. Memecik daha koyu yeşil oluyor.
Yani aslında ikisi de güzel.
Tabii ki.
Sadece hani insanlar hep öyle şey yapıyor. Mesela tereyağı da çok çok koyu sarıysa insanlar hep tereyağıymış, gerçek tereyağı gibi falan diye adlandırıyorlar. Alakası yok aslında.
Yok, o da şey, sütün hani yavrusunu ne zaman yaptığıyla alakalı. Sütün şeyiyle, yağ oranıyla alakalı.
Hı. Küçükken ablam beni gönderiyordu fırına. Ceren koş iki tane hamuru al gel. Hamurun yarısı <laughs> yolda yiyordum ya hamurun yarısını. Çiğ hamurun.
Tamam, böyle şey yap.
Yapacağım dur. Çık oradan da orada yapacağım.
Nereden çıkayım? Niye çıkıyorum ben bir yerden? Sadece yönetmen benim.
Şimdi
Filmlerde de en son yönetmenin ismi yazar. Bunu da unutma.
sıçtık. Dökmüşüm ki gerçekten. Eserim. Üf be.
Vallahi güzel olmuş ha.